Günümüz dünyasına baktığımızda herkes için geçerli tek bir siyasi model olmadığını görüyoruz. Çoğunluk ulus devlet sınırları içinde yaşıyor ancak bu sınırlar içinde hüküm süren otoriteye karşı tutumlar farklı. Bu otoriteyi tanımalı mıyız? Tanıyacaksak nasıl ve nereye kadar? Bunlar çağdaş siyasi yaşamın parçası olan sorular. Siyaset sahnemizin baş aktörleri demokrat da olabilir, diktatör de, muhafazakar da olabilir, sosyalist de, dinci veya keskin laik de. Hükümetlerin doğası ve amacı yüzlerce yıldır insanlığın tartıştığı temel sorular. Biz de bu dizimizde tarih boyunca öne çıkan siyaset düşünürleri ve siyasi görüşleri ele alacağız. Bu birinci bölümümüzün konusu Çinli düşünür Konfüçyüs.
There's the old story in an ancient Confucian text about how Confucius met a woman by a graveside and said, "You seem to be grieving for someone."
Antik metinlerden birinde anlatılan bir öykü vardır.
And she said, "Yes, it's another one of my sons has been killed by a tiger."
Konfüçyüs mezarlıkta bir kadınla karşılaşır ve "Yasta görünüyorsun" der.
And Confucius said, "Well, if all your sons..."
Kadın da "Evet, kaplanlar bir oğlumu daha öldürdü" yanıtını verir. Konfüçyüs sorar.
She said,
Eğer oğulların kaplanlara kurban oluyorsa niye bu bölgeyi terk etmiyorsun? Kadının cevabı şöyle olur. Bu bölgede kaplanlar var ama bölge iyi yönetiliyor. Konfüçyüs'ün kıssadan hissesi kötü yönetimin kaplanlardan beter olduğudur.
Londra'daki Doğu ve Afrika Çalışmaları Enstitüsü'nden Tim Barrett, Konfüçyüs'ün iyi idareye, başarılı bir hükümete verdiği önemi bu sözlerle anlatıyor. Çinli düşünüre göre krallık tabii ki yeterli yiyecek ve silaha sahip olmayı gerektirir. Ama her şeyden önce halkın güvenini kazanmak gelir. İsa'dan önce 551'de doğan Konfüçyüs'ün adı geçti mi Çin'de bugün bile akan sular durur. Konfüçyüs asil bir ailenin çocuğuydu. Ancak doğduğu sırada ailesi servetinin büyük kısmını kaybetmişti. Söylentiye göre babası muazzam gücüyle tanınan bir savaşçıydı. Ama Konfüçyüs daha çocuk yaştayken babası öldü ve annesi fakirlik içinde yaşadı. Galler Üniversitesi Konfüçyüs uzmanı Shinzon Yov anlatıyor.
His mother, anyway, managed to have him educated well. So he was very knowledgeable in many areas, including politics, rituals, poetry, history, and even this mathematics.
Koşulların ağırlığına rağmen annesi Konfüçyüs'ün iyi bir eğitim görmesini sağlamayı bildi. Birçok alanda çok bilgiliydi. Politika, adetler, şiir, tarih, hatta matematik ve okçuluk.
Around the age of 30, he became kind of
30 yaşları civarında bir tür özel hocalık yapmaya başladı ve kendi okulunu kurdu. Çok sayıda öğrencisi vardı.
Konfüçyüs'ün döneminde memleketi olan Çin'in doğu kesimi siyasi çalkantı içindeydi. Yerel toprak sahipleri sık sık şiddete de başvurarak güç kazanırken geleneksel iktidar sahipleri gerilemişti. Kraliyet ailesi olan Çov Hanedanı'na, özellikle de bu hanedanın geleneksel adetler ve tören tarzına büyük saygısı olan Konfüçyüs, öğretilerinde bu tür uygulamalara saygıyı vaaz etti. Konfüçyüs'e göre gerek sıradan halk gerekse politikacılar bu geleneksel kurallara uyarsa, geçmişte olduğu gibi adil ve başarılı bir yönetim yeniden kök salabilirdi.
In the mind of Confucius, the past represents so-called the Golden Age, in which the state was governed by the wise people, not just only wise, but also morally wise, and they try to bring peace and harmony.
Konfüçyüs için geçmiş altın çağı simgeliyordu ve bu dönem boyunca bilge kişiler yönetici olmuştu. Bu kişiler bilge olmakla da kalmıyor, ahlaki açıdan da doğru şeyleri yapıyordu. Halkın barış ve uyum içinde yaşamalarını sağlıyorlardı.
Konfüçyüs düşüncesinde kilit unsur ahlaktı. Politika bu ahlaktan yükseliyordu. Konfüçyüs'e göre her şeyden önce politikacılar ciddi biçimde erozyona uğradığını düşündüğü geleneksel faziletler kümesi olan Jen ve Li'yi yeniden keşfetmeliydi. Bu iki kavramın ne anlama geldiğini Shinzon Yo şöyle özetliyor.
Ren is something we could translate as the benevolence and love and compassion, and Li is what we could call rituals, rites, ceremonies, and also the propriety,
Jen, iyilikseverlik, sevgi ve şefkat olarak tercüme edilebilir. Li ise adetler, törenler, merasimler olarak. Li aynı zamanda ahlaki düzen, adap ve edep anlamına da gelir.
Konfüçyüs'e göre yöneticiler bu niteliklere sahip olur, kendilerini bu yönde geliştirirlerse toplumda gelişir, ilerler. Konfüçyüs'ün yüzlerce yıl önce o efsanevi altın çağda toplumun böyle bir düzene sahip olduğu inancı aslında oldukça muhafazakar bir görüş. Ama Tim Barrett'a göre yüzlerce yıl sonra bu görüşün radikal bir yönü de olduğu görüldü.
He's very backward-looking in some ways, and yet there is something subversive about that because he is questioning the status quo as it moves more and more towards an efficient, legally determined state.
Daha etkin ve hukuka saygılı bir otokratik devlet talebini dile getiren Konfüçyüs, kendi zamanındaki statükoyu sorguluyordu. Bu yüzden muhafazakar görüşleri gelecekteki geleneklere yıkıcı potansiyel taşıyan bir düşünce olarak intikal etti.
So his conservatism remains within the
Baskıcı bir imparatora karşı bir bakan çıkıp hatalar yapıyorsunuz, kutlu geçmişimizde insanlar daha yumuşaktı diyebilirdi.
Konfüçyüs'ün görüşleri olarak günümüze ulaşanların çoğu öğrencileri tarafından kaleme alınmıştır. Bu kişiler Konfüçyüs'ün görüşlerini anlatarak oradan oraya gittiği, tabir caizse seyyah hocalık yaptığı dönemde derin bir hayranlıkla kendisini takip eden kişilerdi.
Konfüçyüs'ün görüşleri büyük düşünürün deyişlerinden oluşan bir koleksiyon olan Söyleşiler başlığı altında günümüze ulaştı. Konfüçyüs'e göre iyi yönetim halkını mutlu eder ve çok uzaklardaki insanları bile kendisine çekerdi. İşte söyleşilerden bir bölüm.
İktidarın faziletin gücüne dayanırsa kuzey yıldızı gibi olursun. O yıldız ki hep yerinde durur, diğerleri yerlerini ona göre bulur.
Konfüçyüs'e göre aile savunduğu devlet tarzının ideal modelidir. Bu yüzden aile içi ilişkiler iyi olursa siyaset de faziletli olur. Bunun anahtarı ise evlatların ana babalarına saygısı, itaatidir.
Birisi Konfüçyüs'e sordu. Neden devlet idaresine girmiyorsun? Konfüçyüs yanıt verdi. Tarih kitapları ne yazar? Evlat hürmeti hakkında ne der? İyi ve ahlaklı bir evlat olur, kardeşlerinle iyi geçinirsen devleti, hükümeti de etkilersin. İşte ben de devleti böyle etkilerim. İktidara gelmeye ne ihtiyacım var?
Tabii devlet demek hiyerarşi demekti. Örneğin kadınlar erkeklerden sonra gelmeliydi. Ama çoğu kişi eğitim, görgü ve bilgilerini artırarak cemiyet içinde yükselebilirdi. Tim Barrett anlatıyor.
The way in which you can rise up the hierarchy is to a certain extent determined by education rather than birth or anything like that.
Hiyerarşi içinde yükselmeniz bir dereceye kadar kimin çocuğu olduğunuza değil, aldığınız eğitime bağlıydı.
So there is an element of belief in social mobility
Yani Konfüçyüs düşüncesinde toplum içinde yükselme görüşü de vardı.
built into his thought,
Ama bu eğitime bağlıydı.
built on education.
Meritokratik unsurlar, yani insanların sahip olduğu meziyetlere göre toplum tarafından ödüllendirilmesi düşüncesi vardı.
Konfüçyüs'ün kendisinin de kendi eyaletinde yüksek makamlara yükseldiğine inanılır. Ama sonradan hükümdarı ile arası açılır. Artık 70'ini aşmış olan Konfüçyüs yollara düşer ve son yıllarını oradan oraya gidip politikacıları kendi görüşlerine iknaya yönelik nafile bir çaba içinde geçirir. Konfüçyüs'ün meşalesini taşımak öğrencilerine, takipçilerine düşer. Bunlar içinde en etkilisi Konfüçyüs'ten yaklaşık 100 yıl sonra doğan Mengzi olur. Mengzi'ye göre herkes hikmetin zirvesine çıkıp birer bilge olabilir. Mengzi, Konfüçyüs'ün öğretilerinden birini de bir adım ileri götürür. Dünya üzerinde iktidar sahipleri bu iktidarlarını Tanrı'dan alırlar. Ama bu iktidarın sonsuza dek onlarda kalacağı anlamına gelmez.
Londra Üniversitesi'nden Robin Munro bu görüşü şöyle açıklıyor.
The essence of the mandate conferred by heaven, or Tian, was that the king had to be a good ruler, that his legitimacy depended on this.
Tanrılardan alınan bu iktidarın yani Tien'in özünde hükümdarın iyi bir yönetim sergilemesi yatar.
And Mencius went further to say that if the king loses the kingdom and departs from it and becomes a tyrant, then the people
İktidarının meşruiyeti buna bağlıdır. Mengzi bir adım daha ileri gider ve bir hükümdarın kendisine yakışmayacak yollara girdiğinde ve despotlaştığında halka da tanrıların kendi yöneticisini seçme hakkı verdiğini, yolsuzluğa bulaşmış baskıcı yönetimi alaşağı etme hakkı tanıdığını söyler.
Konfüçyüs'ün Çin'in üst düzey yöneticilerinin saygısını kazanması yüzyıllar alır. İsa'dan önce 221'de Çin birleşince ilk imparatorun tüm rakiplerini alt ettikten sonra Konfüçyüs'ün ahlaka dayanan yaklaşımına pek ihtiyacı kalmaz artık. Ve bu imparator Konfüçyüs felsefesini savunanların ezilmesini emreder. Bir sonraki hanedan olan Han Hanedanı ise sonunda büyük bilgeye geri döner.
They finally realized that perhaps this humanistic way of looking at government would be more successful in the long run.
Sonunda insancıl bir yönetim tarzının uzun dönemde daha başarılı olacağını anladılar.
At the same time as they had many very efficient institutions.
Örneğin insanları işe almadan önce sınavdan geçirirlerdi.
For example, they would test people for their ability as to examine.
Artık Konfüçyüs külliyatını ne kadar bildiklerini de sınamaya başladılar. Çünkü yönetimde rol alan kişilerin sadece işlerini doğru dürüst yapmalarını değil, dört dörtlük ve çok yönlü insanlar olmalarını da tercih etmeye başlarlar.
Bu dönemin ardından yüzlerce yıl boyunca Çin'in tüm bir sivil yönetimi, hayat görüşü Konfüçyüs felsefesiyle beslenmiş kişilerden oluşur. Böylece 1911 yılında imparatorluğun sona ermesine dek Konfüçyüs düşüncesi Çin devletinin resmi felsefesi haline gelir. 1949 yılında Mao Zedong liderliğinde Komünist Parti iktidara gelince Konfüçyüs düşüncesi bir kenara itilmesi gereken bir şey olarak görülür. Ama bazılarına göre Mao'nun kendisi bile bir Konfüçyüs takipçisidir. Günümüzde Konfüçyüs düşüncesi yine açık açık takip ediliyor ve Konfüçyüs düşüncesi tavırları, tutumları etkiliyor, belirliyor. Bu etkiyi bölgedeki diğer ülkeler Tayvan, Japonya ve Kore'de aile bağlarının güçlülüğünde görmek mümkün. Eğitim sistemi rekabetçi sınavlara dayanıyor. Politikada ise devlet baba düşüncesi egemen. Londra'daki Doğu ve Afrika Çalışmaları Enstitüsü'nden Tim Barrett'ı dinliyoruz.
For example, China is still a very bureaucratic country, a country in which the right of government to govern is unquestioned.
Çin hala bürokratik bir ülkedir.
The fact that government is thought to be a good thing is, of course, largely due to tradition
Hükümetin yönetme hakkının sorgulanmadığı bir ülke. Hükümetin iyi bir şey olarak görülmesi de büyük ölçüde Konfüçyüsçü gelenek yüzündendir. Bu geleneğe göre hükümetler halk için hayırlı olma potansiyeli taşır.
2500 yıl önce yaşayan Çinli bilge Konfüçyüs'ün düşüncesi özünde muhafazakar bir düşünce. Geçmişin altın çağına özlem duyan siyasi ilişkilerin temelinde toplumda herkesin yerini bilmesi, buna göre davranması gereğinin yattığını ileri süren bir düşünce bu. Ancak radikal bir potansiyeli de var. Çünkü hükümetler, hükümdarlar ve yönetimlerden halklarına hizmet vermelerini, halklarının hayrına yönetim sergilemelerini talep ediyor. Konfüçyüs toplumsal ve siyasal reçeteleriyle Çin halkına medeniyetlerinin devamlılığı, kalıcılığı duygusunu verdi. Ve ondan bu yana pek az siyaset düşünürünün halklarının siyasi yaşamı üzerinde bu kadar dolaysız ve kalıcı bir etkisi oldu.